Ama bin dokuz yüz otuz iki ya da otuz üç yılında Türkiye'de e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tablosu yapılmış ve bir sergi salonunda sergilenmiş. Sergi salonunda sergilendiği zaman fotoğrafı çekilmiş, gazetelerde basılmış.
Sergilenir, fotoğrafı yapılıyor. Hı hı.
İşte Hazreti Muhammed'in fotoğrafı, şey, resmi yapıldı falan diye. Ama daha üzücü olan, dediğim gibi bunu söylüyorum, söylerken bile tereddüt ediyorum ama resimlerini paylaşamıyorum. Yani o gazeteler elimde olmasına rağmen. Daha acı olan ne biliyor musunuz? Yani bu ucube resim sergisinde güya sözde Peygamber Efendimizin resmi var. Altta da bir nü kadın resmi var.
Aa, o kadar yani hocam.
Çıplak hmm. kadın resmi beraber. Şimdi bu anlayışın, yani bu dinimizle, inancımızla e, tamamen zıt e, mahiyetteki anlayışın bugünkü tezahürü bu. Yani otuzlarda atılan tohumlar bugün yeşerdi. Ve bugün bunlar özgürlük istiyorlar.
Hep vardı yani hocam, değil mi Türkiye'de?
Evet.
Yani e,
Yani araştırılsa altmışlı yetmişli yıllarda bile yani bu filmler, bilmem şunlar bunlar gazetelerde ya da karikatürlerde benzer şeyler e, yapıldı ve Türkiye'de bununla ilgili muhafazakar kesim bunlara tepki gösterdi. Onlar devam ettiler yollarına. Biraz bu son dönemde e, uzun yıllar boyunca kendi iktidarları e, ellerinden gittiği için bir türlü e, iktidarı ele geçirememenin hıncıyla daha da hırçın bir yola girdiler. İşte o bir sözcü televizyonunun sunucusu. Devleti yönetenleri işgalci olarak, ya böyle bir şey olabilir mi?
evet hocam.
Yani sen bir sunucu parçasısın kızım. Yani orada sunduğun bir haber, önüne prompterdan bir şey koyuyorlar, sen bunu sunuyorsun. Sen kalkıp da devlete ayar verme yetkisini, hadsizliğini nereden buluyorsun kendinde?
Nereden buluyorsun değil mi kendini?
Yani devlet limanları işgal edilmiş, bilmem tersanene el konulmuş. Kim ya bu? Yani orada Mustafa Kemal'in Nutuk'unda söylediği İngilizleri kastediyor. Yani şu anda bir İngiliz işgali mi var? Bir Amerikan işgali mi var? Yani Türkiye'de bahsettiği olaylar bir yabancı devlet tarafından mı yapıyor? Burada
Onlar öyle görmek istiyor belki de hocam. Öyle değerlendirmek istiyorlar. Şu an Türkiye'nin belki işgal edilmeleri onları daha çok mutlu edecek.
yani, yani bugün mevcut iktidarı sanki bir şey gibi, İngiliz işgali gibi, bir Amerikan işgali gibi.
İşgalci.
Ya sen böyle bir şey deme hakkına sahip değilsin. Herhalde onda yakında e, defteri dürülecek, öyle anlaşılıyor. Yani çünkü ne haddine senin, yani sen haberini sunup kenara çekileceksin.
Çıkarsın, eleştirini yaparsın.
Yani millete e, ayar çekmek, devlete ayar çekmek yani. Ama işte bakın bu hadsizlik <clears throat> nereden geliyor?
Senin ne haddine?
İşte uzun yıllar iktidar olamamanın ya da iktidarın nimetlerinden yararlanamamanın, dışlanmanın getirdiği bir hınç var. Yani C H P'de de var veya o kafada olan kişilerde aynı şekilde.